Bu da kimdir hele? Sen de kimsin? Türk.
Ben Türk'ün Oğuz soyundan, Kınık boyundan, tüm mazlumların hamisi, Sultan Tuğrul ve yeğeni, Horasan hakimi, bileği bükülmez Çağrı Beyoğlu, Muhammed Alparslan. Teke tek vuruşmaya cesur er isterim.
Vakit doğru yerdesin Alparslan. Saldırın. Gayrı Çağrı, sen oğlun hain olarak gizli işlerle malumat toplayacak. Ne için benim oğlum? Ne için başkası değil? Çünkü burada senin oğlun gibi yiğit bir oğul yoktur. Buyruğunuzdur sultan. Aha, yakalandın. Sayılmaz. Alparslan, Alparslan. Ne oldu be? Sultan Tuğrul ve Çağrı Bey seni çağır. O vakit tez gitmek gerekir. Hadi ben gittim. Hadi bir de senden ben talim edelim. Ya bu Selma sen balt, iki tane baltan var. He he. Tabi tabi. Beni ne için çağırdınız sultanım? Sana çok önemli görevler vereceğiz Alparslan. Bu yüzden. Evet. Ve sana görev vereceğiz. Gidip bize malumatlar getireceksin Haçlılardan. Haçlı kıyafetleri falan giyineceksin. Ve onların içine sızacaksın. Buyruğumuzdur. Hadi gidersin.
Hoşça kal oğul. İnşallah görevinde başarılı olursun. Hoşça kalasın. İnşallah kazanda, cenkte galip gelesin. Hadi gidesin. Allah'ım sen ona yardımcı ol. İnşallah o zaferi kazanacak. Amin. Sultanım. İnşallah ettiğin işten muzaffer olasın oğul. Hep gazı ateşiyle düşmanı yok edesin. İnşallah sultan. Hoşça kalasın Alparslan. Seni çok özleyeceğiz. İnşallah bir gün tekrar görüşürüz. İnşallah. İnşallah. Haydi hoşça kalasın. Hoşça kal sen de. Atabey Hasan. Seni de çok özleyeceğim Aslan Taş. İnşallah bir gün tekrar görüşürüz. İnşallah. Hoşça kalın. Sen de kimsin? Duymamış olayım. Ben yüzbaşı Roman Diyojen. Bu sözünü duymamış gibi sayacağım. Gidebilirsiniz. Aa, aa, ah, ah.